Hadi iyi kullanalım şu korneri.
Şimdi haydi bir duran top ya.
Haydi Sosa.
Bir korner golü, bir duran top golü, ön direk organizasyonu mu? Çok kalabalıklar orada. dört, yedi, sekiz kişi var. Orta geldi. Kafayı savunma. Vurdu. Ceza sahası dışı Mert Hakan doldurur mu? Mert Hakan kesti. En arkaya boşluk var. Orta gol.
Gol olsun artık, gol olsun artık.
Şuna gol be!
Gol oldu.
Salahi!
Bravo Salahi.
Salahi çıktı hücuma.
Bravo kaptan, bravo Salahi.
Attı.
Gökhan çok iyi indirdi topu. Salahi topu ağlara gönderdi. Konya'da bir sıfır öndeyiz.
Mükemmel bir orta. Mert Hakan harika bir orta yaptı. Ayağına sağlık. Gökhan kafayla indirdi Salahi'ye. Aldı at pası. Salahi Fenerbahçe formasıyla ilk golünü attı. Konya deplasmanında iyi oynadığımız, iyi başladığımız Konya deplasmanında yirmi dokuzda geldi gol. Mert Hakan arka direğe müthiş bir orta yaptı. Gökhan kafayla indirdi. Salahi. Attila Salai'nin attığı gol Fenerbahçe bir sıfır önde.
Top taca çıktı.
Mert Hakan da çok iyi oynuyor bugün.
Yarı alanımızın ilk metrelerinden taç atışını kullandılar. Şengelya ortaya oynadı. Diomande, Diomande'den Çikalleşi'ye pas. Salahi araya girdi. Kazandı topu. Şimdi Pelkas vücut çalımıyla sıyrıldı rakibinden.
Osayi git, git Osayi.
Pelkas, Osayi Samuel ortaya doğru kat etti.
Gitti, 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 gitti.
Osayi aldı topu. Gole gidiyor Osayi. Osayi! Bright Osayi Samuel!
Osayi gitti. Nereden koptun?
Mükemmel gol!
Nereden geldin? Ama pasın güzelliğine bak. Böyle bir koşu var mı?
Mükemmel. Yalnız önüne alışı, pası bırakışı mükemmel.
Bir şey söyleyeceğim sana. İngiltere'de bunun videolarında o golleri görmüştük.
Tabii, tabii.
O koşu.
Biliyorsun kadraja girmeden attığı goller var.
dört metre falan geriden.
Kadrajı tabii.
Of.
Ama mükemmel gitti. Uzadı adeta.
Bak şurada gol dedim.
Savunma yetişemedi. Bak yetişseler belki faul yapacaklar. Yetişemediler. Kalecinin yanından bıraktı. İlk golünü atan Fenerbahçe'miz formasıyla ilk golünü atan bir başka isim de Osayi Samuel oldu.
Pelkas ara pası.
Mükemmel. Ama önüne alışı.
Ya
Bence oyunun alışında pası verdi zaten Osayi Samuel'in önüne.
Pelkas değil mi?
Tabii tabii.
Alırken zaten iki kişi geçti ya.
Tabii.
Abi hakikaten büyük, çok büyük yetenek ya. Pelkas, Osayi ve Salahi yani hani bu oyuncuların taraftarların gözünde de çok ayrı bir yeri olduğunu biliyoruz ama öyle bir top oynadık ki yarım saat. Yani iki golle süsledik.
Daha fazlası olması gerekiyordu.
Olacak inşallah. Samatta'dan da bekliyoruz gol ya.
Şimdi sağ kanattan köşe vuruşunu kullanıyoruz.
İnanıyoruz.
doksanıncı dakika Ferdi. Ferdi köşe gönderinde. Ferdi kullandı. Kaleci Şehiç elinden kaçırdı. Kale boş, top ağlara gitti.
Gol. Üç olur.
Top ağlara gitti Serdar.
Tertemiz bir gol. Serdar attı. Üç dedim ya.
Kaleci Şehiç topa çıktı. Elinden kaçırdı. Serdar pozisyonu tamamladı, üç sıfır.
Üç olur dedim.
Evet.
Herkese söyledim.
<laughs>
üç sıfır hissediyorum bazen. Ve üçe de doksan oldu. Hala inanıyordum. Daha şimdi söyledim.
Evet.
üç gelecek dedim.
Tabii tabii.
Ve geldi. Gerçekten ya burada şey için elinden kaçırdığı bir top var ama takipçilik Serdar da boş kaleye yuvarladı.
Hatası.